Bu parçada şirketlerin uygulamaya çalıştığı kurumsal sosyal sorumluluk projeleri neden eleştirilmektedir? Bugün şirketlerin meraklı oldukları kurumsal sosyal sorumluluk projelerinin çoğu bir hayırseverlik anlayışından çok şirketin itibarlı görünmek amacıyla yaptıkları işlerdir. Her ülkede büyük şirketlerin kurdukları çok faydalı işler yapan az sayıda vakfın yaptığı işler hariç, çoğu şirketin bu tür faaliyetleri kamuoyunda bir algı oluşturma önceliği taşır. İş dünyasında şirketlerin büyük çoğunluğunun yaptığı K S S projeleri, yani kurumsal sosyal sorumluluk projeleri esas amacının dışına çıkmış uygulamalardır. Şirketler hangi konuda hangi hedef kitleye yönelik K S S projesi yapacaklarına karar verirken bu projelerin toplumsal gelişmeye sağlayacağı katkıya değil, ne kadar çok insandan ne kadar çok aferin alacaklarına bakarlar. Esas hedefleri gençlerin, kadınların ya da engellilerin toplumsal haklardan eşit yararlanmalarına katkıda bulunmaktan çok kamuoyu beğenisi toplamaktır. Yani aslında bu projeler kurum için değil ya da bir hayırseverlik işi için değil, insanlarda, kamuoyunda bir beğeni oluşturmak içindir. Yani kurum için bir reklam faaliyetine dönüşmüştür. Artık alkış toplamaktır onların derdi. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Her sanatçının başlangıçta bir taklit dönemi vardır. Çünkü yeni başlayanlar genellikle hayran oldukları ustaların eserlerini örnek alarak kendi teknik ve ifade biçimlerini geliştirirler. Bu süreç sanatçının kendi üslubunu ve sesini bulana kadar devam eder ve bu bazen yıllar alabilir. Taklit etmek ya da etkilenmek çoğu edebiyat çevrelerince pek hoş karşılanmaz. Taklit, öğrenme sürecinin doğal bir parçasıdır ve sanatçıya farklı teknikler, malzemeler ve ifade biçimleri konusunda deneyim kazandırır. Zamanla sanatçı kendi yaratıcılığını ve orijinalliğini keşfeder, taklit ettikleri eserlerden aldıkları ilhamla kendi benzersiz eserlerini yaratmaya başlar. Şimdi demiş ki her sanatçının bir taklit dönemi vardır. Bu süreç kendi üslubunu bulana kadar devam edebilir.
Aslında öğrenmenin bir sürecidir ve zamanla artık sanatçı kendisini bulabilir demiş. Ama üçe geldiğimiz zaman taklit etmek ya da etkilenmek çoğu edebiyat çevrelerince pek hoş karşılanmaz demiş. Olumsuz bir yanından bahsetmiş ama arkasından bana dörtte yine taklitin öğrenme sürecinden bahsetmiş. Yani ikideki süreci dörtte tekrar devam ettirmiştir. Ve üçle ilgili bir şey ne dörtte ne de beşte vardır. üç akışı bozmaktadır ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdaki yargılardan hangisi getirilmelidir? Gerçek bilgin sanatçılığa, gerçek sanatçı da bilginliğe özenmez. O kadar ki ikisinin de gerçekliğini bu duruma bakarak anlayabilirsiniz. Birbirlerine özenmezler. Çünkü ikisi de kendini saymanın ötekini saymak olduğunu, kendi yolundan gitmekle ötekinin gittiği yere daha kestirmeden gideceğini bilir. İşte bunun için en güzel dostluklar olgun sanatçılarla bilginler arasında olur. Hiç kimsenin dostluğu onlarınki kadar kuvvetli ve kalıcı olamaz. Yani aslında onlar birbirlerini es geçmezler. Hatta birbirlerine duydukları saygılar vardır. Birbirlerine özenmezler. Çünkü kendini saymanın ötekini saymak olduğunu bilirler. Yani güzel bir dostluk kurmuşlardır. Hiç kimsenin dostluğu onlar kadar kuvvetli ve kalıcı olamaz diyebiliriz. Karşılaştırma yapmıştır ikisi arasında ve dostlukları ile ilgili. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçaya göre hesap makinelerinin önemini kaybetmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Hesap makinelerinin önemi dijital teknolojinin hızla gelişmesi ve mobil cihazların yaygınlaşması ile azalmış durumda. Artık çoğu insan hesaplarını cep telefonları veya bilgisayarlar üzerinden yapabiliyor. Bu nedenle ayrı bir hesap makinesine ihtiyaç duymuyorlar. Dijital cihazlar hesaplamaları daha hızlı ve kullanıcı dostu bir şekilde gerçekleştirmek için geniş bir uygulama yelpazesi sunuyor. Bu nedenle geleneksel hesap makineleri özellikle genç nesiller arasında teknolojik cihazlarla entegre olmamaları ve taşımaları gereksiz oldukları için önemini kaybetmiştir. Ancak belirli endüstrilerde ve eğitim alanlarında hala kullanılabilirlikleri devam etmektedir. Hesap makinelerinin öneminin azalması dijital teknolojinin gelişmesine bağlıdır. Herkes cep telefonuyla ya da bilgisayarla zaten bu işini yapabiliyor demiş. Dijital teknoloji ilerlemiş ve hesap makinelerinin önemi azalmıştır. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi bu parçada yazılanları destekler niteliktedir? Edebi dil kişinin damgasını taşır, kişiseldir. Edebi dili genel yazı dilinden ve günlük dilden ayıran en önemli özelliği bu kişiselliktir. Kişisellik edebi eserin doğrudan doğruya herhangi bir şair ya da yazara ait olmasıdır. Bütün dil unsurları sanatçının dil hassasiyeti, zevki ve tercihinin ürünüdür. Bu noktada o her türlü dil tercihinde özgürdür ve eserindeki her şey ona aittir. Kişisellikten kastettiğimiz bir başka husus, edebi eserin dilinin sanatçının kimlik ve kişiliğini yansıtan bir ayna olmasıdır. Edebi dilin kişiselliği asıl bu noktada önemlidir. Zira her türlü sanatçının vazgeçilmez nitelikleri kişisellik, orijinallik ve tekliktir. Necip Fazıl'ın şiirlerini kime ait olduğunu söylemeseler de hemen anlarım. Onun kullandığı dil kendine özgüdür. Edebi dil aslında kişinin kendisini yansıtır. Ona ait olmasıdır. Orijinal olmasıdır ve edebi dili kişiliğini yansıtan bir ayna olmasıdır. Biz Necip, Necip Fazıl'ın bir şiirini okuduğumuz zaman kimin yazdığını söylemelerine gerek yok. Ben onun dilinden anlıyorum. Aslında onun kendisini yansıtıyor diyor ve cevabımız da bunu destekler niteliktedir ve cevabımız A şıkkıdır. Bu parçada Haldun Taner'in asıl hangi yönü vurgulanmak istenmiştir? Haldun Taner'in öyküleri mizahi bir örgü ile yazılmışsa da daha çok gerçeklere dayanıyor. O eserlerinde mizahı toplumsal eleştiriyi daha etkili bir şekilde iletmek için bir araç olarak kullanır. Karakterler ve olay örgüsü Türk toplumunun çeşitli yönlerini ve insan ilişkilerindeki karmaşıklıkları yansıtır. Taner günlük yaşamdan alınmış detayları ince bir gözlem gücü ve derin bir insan sevgisi ile birleştirerek öykülerini aktarır. Şurada tam olarak ne diyordu? Mizahı toplumsal eleştiriyi daha etkili bir şekilde iletmek için bir araç olarak kullanır. Toplumsal eleştiri mizahla yapar yani. Toplumsal eleştiriyi mizah aracılığıyla etkili bir şekilde aktarmıştır. Bu yüzden de vurgulanan, sevilen yön budur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır.
Bu parçadan aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Geçmişe çakılıp kalmayacağız elbette. Ama geleceği şekillendirirken geçmişten gelen dersleri ve tecrübeleri göz ardı etmemek gerekir. Geçmiş bize hata yapma özgürlüğü verirken aynı zamanda bu hatalardan öğrenme ve gelişme fırsatı da sunar. Geleceğe adım atarken geçmişin bize sunduğu bilgelik ve tecrübelerden yararlanmak daha sağlam temeller üzerinde ilerlememizi sağlar. Bu, bireysel hayatlarda olduğu kadar toplumsal ve kültürel gelişimde de geçerlidir. Geçmişi anlamak ve ondan ders çıkarmak, geleceği daha bilinçli ve amaca yönelik şekillendirmemize olanak tanır. Bu süreç, geçmişin zincirlerinden kurtulup geleceğe daha umutlu ve hazırlıklı bakmamızı sağlar. Ancak geçmişe saplanıp kalmak yerine onu bir rehber olarak kullanmak ve geleceğe odaklanmak ilerleme ve yenilik için zorunludur. Geçmişteki olumsuz olayların unutulması ve göz ardı edilmesi gerektiğine, geçmiş tecrübelerin geleceği şekillendirme sürecinde önemli bir rol olduğuna, önemli bir roldür. Geçmişe saplanıp kalmıyoruz. Geçmişi bir rehber olarak kullanıyoruz. Geleceğimize odaklanıyoruz ve ilerliyoruz ama geçmişe takılıp kalmasak da geleceğe bakmak için geçmişteki derslerimizi de, aldığımız dersleri de kullanmamız gerekiyor demiş. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Geçmişin geleceğe etkilerinin nasıl olumlu hale getirilebileceğine. Geleceğe adım atarken geçmişin bize sunduğu bilgelik ve tecrübelerden yararlanmaktır değil mi olumlu hale getirmek? Geçmişten ders almanın bireysel ve toplumsal önemi bireysel olduğu kadar, yani bizim daha sağlam temeller üzerinde ilerlememiz kadar toplumsal ve kültürel için de önemlidir. Geçmişi anlamak, ondan ders çıkarmak, daha bilinçli olmak. Geleceğe umutla ve hazırlıklı bakmanın geçmişi rehber alarak mümkün olacağı. Geçmişe saplanıp kalmak yerine onu bir rehber olarak kullanmak, geleceğe odaklanmak, ilerleme ve yenilik için zorunludur. Geçmişin bireyler ve toplumlar için bir rehber olarak kullanılması gerektiği, evet, ondan aslında dersler alacağız. Bize geçmiş hata yapma özgürlüğünü verir ama biz o hatalardan öğrenmeyi de sağlayacağız. Hem toplum hem bireysel için bu gereklidir demiş. Geçmiş tecrübelerin detaylı analizinin yapılmasının önemli olduğuna, geçmişteki olaylara bakalım demiş ama detaylı analizle ilgili bir şey yoktur ve cevabımız da D şıkkıdır.